Geçtiğimiz Haziran ayında düzenlenen sade bir törenle dünya evine giren ünlü oyuncu Taner Ölmez ve meslektaşı Ece Çeşmioğlu çiftinin bebek beklediği haberi geldi. Çiftin bebeğinin cinsiyeti de belli oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mucize Doktor dizisinde canlandırdığı Ali Vefa karakteri ile hafızalarda yer edinen Taner Ölmez ile kendisi gibi oyuncu olan Ece Çeşmioğlu iki bin yirmi birin Haziran ayında nikah masasına oturmuştu. Taner Ölmez geçtiğimiz pazartesi günü eşi ile çekildiği bir kareyi sosyal medyadan paylaştı. Fotoğrafta güzel oyuncunun karnının büyümeye başladığı görüldü. Bebeğin cinsiyeti belli oldu. Ünlü çiftin bebeklerinin cinsiyeti de belli oldu. Ölmez ile Çeşmioğlu'nun kızları olacağı öğrenildi. Ünlü oyuncu, birkaç gün önce eşiyle birlikte yer aldığı bu fotoğrafı Instagram hesabından yayınlamıştı. Ece Çeşmioğlu'nun karnının büyümeye başladığı görülmüştü. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.